Gel dayı gel. Gel gel gel.
Oh!
Dede böyle Hasan yavaş yavaş.
Hatice'm galiba olayım.
Hadi biraz gayret abicim, iyi olacaksın.
Gördün mü Hatice'm? Yürüyebileyim.
Gördüm Hasan, gördüm.
Ah.
Aa Fatma teyze geliyor.
Anam geliyor.
Anamız geli.
Hoş gelmişsin ana. Hayırdır Aneçko? Ne oldu?
Abla anam evden kaçtı.
Ne?
Ben o eve dönmeyeceğim.
Delirdin mi ana?
Delirmiş.
Anana nasıl söylersin böyle bir söz?
Ne değilsin Hasan?
Hatice, ben eve gitmeyeceğim. Madem ki gitmeyeceğim, nereye gideceğim? Size gideceğim.
Ne?
Hoş geldin Fatma ablacığım.
Ana eve gitmek istiyiz.
Ben daha isteyim, burada ablanızla kalalım.
Gel Fatma ablacığım. Gel içeri, gel içeri, başımın üstünde yerim var. Haydi.
Sağ olasın Meyrem.
Mustafa kardeş.
Oo Hasan. Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ramiz Baba nerede?
İçeride. Dur dur girme. Biraz yalnız kalma ihtiyacı var.
Fatma Ana evden kaçtı ya. Temel onun için geldim.
Haberin var demek.
Var var. Bizde kendisi.
Ya öyle mi? İyi o zaman gir içeri haber ver.
Haydi sana kolay gelsin.
Hadi eyvallah.
Ramiz Baba.
Hasan gel gel. Ne oldu?
Bir şey duyduk Ramiz Baba.
Ne duydunuz?
Fatma Ana evden gitmiş, öyle duyduk.
Doğru duymuşsunuz.
Nereden duyduk hiç merak etmeyin misin Ramiz Baba?
Beni alakadar etmez.
Kendi söyledi bize.
Kendisi mi söyledi?
Kendi söyledi. Kendi bizde zaten. Bundan böyle de bizde kalacak imiş.
Öyle ama senelerdir o düşük çenesiyle beni yedi bitirdi. Şimdi sıra sizde. Hayırlı olsun.
Tübede. Ramiz Baba tübede.
Demem, demem, demem. Aa, ben daha önce söylediydim kendisine. Sen bir daha söyle. Bu evden giden bir daha bu eve adımını atamaz. Anladın mı?
Anladım.
Ta git şimdi. İsteyim yalnız kalam.
Ben gideyim öyleyse.
Git git.
Gideyim ben.
Git dedim Hasan.
Ramiz Baba ben asıl şey için geldiydim. Hatice beni şey için yolladı asıl. Anam evden niçin gitti git Ügren dedi. Te ben onu sormayı unuttum. Anam evden niçin gitti?
Hasan hangisi? Hangisi?
Ben gideyim Ramiz Baba.
Hangisi dedim?
25 sene oldu. Tam 25 sene oldu. Daha dün dedi. İster misin bizi ayırsınlar dedi. Ona tübe de tübe de dedim. Ama şimdi tübe dönmem ben o eve.
Zarife, ah Zarife.
Ama o hayırsızın adı ne?
Böyle yapma ana.
Yapma Fatma ablacığım.
Yapma değilsin ne yapmaya? Analık mı yapmadım, karılık mı yapmadım? Ne yapmadım da yapam? Söyle Meyrem, söyle Hatice.
Hatice.
Efendim Hasan.
Anam evden niçin gitmiş öğrenemedim. Ama Ramiz Baba şöyle dedi. 25 senedir beni yedi bitirdi. Bundan sonra da sizi yer bitirir inşallah dedi. Ben de tübe tübe ne değilsin Ramiz Baba dedim.
Yeter Hasan.
Ha bir de şöyle dedi. Eğer geri dönmek isterse Süle ona sakın böyle bir şey yapmaya kalkmasın. Bu evden bir kere çıkan bir daha geri gelemez dedi.
İstey misin öldüresin anamı?
Öyle dedi.
Hasan yeter tamam.
Vallahi billahi öyle dedi.